Onu şöyle açıyor ya. Kesin açıyor ya.
Ay ekmesen diyorum akşam yukarıdaki bezleri.
Ne?
Ya.
Niye taşır?
Ya.
Şöyle eğeceksiniz zannediyorum.
Evet.
Kuti dur.
Şöyle.
Şöyle.
Kat çocuk, kat çocuk.
Hatta büyükten hocam.
Yavaş yavaş yanıyor.
Şöyle şöyle götürün ya.
Ha, sol.
Dur, dur ya.
Toplayacağım onu.
Hı.
Ha, dikkatli ol.
Tamam.
Bak, öyle çekme. Çek.
Ha.
Aşağı doğru sıkın.
Ha.
Alt tarafını al, alt tarafını.
Burada bizim tarafa sen oraya yukarıya kaldıralım. Oradan dikle.
Dur açılacak açılmaz.
Yere indireceğiz, açacağız yere.
Abi yerde he ya.
Ha, indir. Ya böyle elimizde olsun.
Böyle el üzerinde de açalım. Yere gelmesin.
Yok zaten bezle sarılı var.
Biz korkuyor diye.
Yok normal.
Ee, başkana ayağımı bırak.
Pardon. Pardon, pardon.
Oraya gelmezdim.
Ya.
Nereden getirmişler? Nasıl etmişlerse kimse bilmiyor.
He.
Abi ben şeydir ben.
Ee, şey, Çivici Mahmut bu.
Yeter.
Bu da Abu Hazreti Ali'ymiş ha.
Sucuda mı? Sucuda tarzı şey.
Bu da şey değil.
Yok, bu da oradan gelmiş.
Yok yok.
Bunun içine gelmiş.
Yok yok. Ha.
Beraber gelmiş.
Ha. Hoca abi çek.
Bu tam buraya.
Dur abi. Dur abi dur.
Bu işlemler bu işlemler.
Bu yazıları böyle yakından alsak.
Yapar.
Geç şimdi
Abi şeyler yapar.
Yaptırır yani.
Şu, şunun yazısı şu şekildedir arkadaşlar.
Ha?
Şöyle.
Böyledir.
He, şöyle.
Böyle olur hoca, böyle çıkış.
Öyle ha.
İşte ha böyle tam alma.
Aynen. Öyle öyle değil.
Abi acıktık ha.
Başkan bir tava yapmadın.
Biz eve yetişiriz ya.
Ne biçim başkansan ya?
Sen kalacak mı? Sultan mı?
Dur şimdi.
Araba suyun girmiş mi yıkamış, araba evde koltuklara bile sürtmüşüm herkes.
Hı. Dede oğlum senin
Şarjım bitmiş ha koç arabayı sen.
Telefon verin bir araba versin kaç Beş kağıt.
Kırmızı lamba yani. Arabayı.
On kağıt.
Çeki.
Beş kağıt.
Çekim devam ediyor.
E tamam gidiyoruz.
Başkan.
Beş kağıttan götürür müsün?
Tabii eve versin gene araba ben.
Allah etmesin ha.
Şöyle bir uzaktan çekiyor.
Ölürse kimse vazifesini yapamazdık yani.
Yapar.
Bunu koca büyücü baş koçali Aymaz Hakk'ın rahmetine intikal etmiştir.
Bir gün o da onda olacak.
O şey yapar.
Ay şimdi şimdi gitmedi ben göster bakalım kim gitmeyecek ha.
Bir gün o da olacak.
Allah Teala bizi rezil etmesin ya.
Amin abi amin.
Era düşürmesin.
Önemli olan odur ya. Ne kulak as. Gerisi boş.
Ya baba vallahi Allah'tan çok bir şey istemiyor. Ya kimseye muhtaç etmesin.
Büyük bir, büyük bir
Erağa düşürmesin, başucundan
He benim bak.
hazine istiyor.
da ayırmasın.
Yeter şey mi yeter ha.
Büyük bir hazine istiyor.
Yeter.
Ne istiyor?
Ha, hepsi birden.
Şimdi gerek her seçim hanımdaydı abi yeter.
Ha.
Terid bu ezanım zanım.
Ben dayıdan orada götürürüm.
Dayılan oğlu bana
Götüremez. Araba kendi de gelir.
Hacı.
beni götürün.
Ha, buradan Allah böyle.
On kağıt da verin. Dokuz olmasın.
Dayı kocalı yeter.
He he haklısın abi.
İki hava doğru fotoğrafımızı isterim.
Peki şey cihaz açık değil ya. Cihazı açmaları lazım.
İki alıyor ama
Esasında yer duvarın açılmış.
Aslında yazık değil ya.
Bazen bitireyim. Bazen bitireyim.
Daha da Bahri.
Dedim herifler için bitirsin de.
Teker için mi? Hocam kepen ver.
Ben eve gideceğim. Güzel. Güzel
Yakına git yakına. O bismillah'i tam çek.
Hoca şöyle zahmet oldu bu daha dedim.
May.
Hoş.
İki rekat namaz.
Bu imam
Mesela cevabı şu an var.
O ne? Mesela
Abin, abin ma
O gün tam iyi ne oluyor?
Tamam. E ne normal?
Normal
Ne ne ne?
Gidiyor abi.